Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine evde bakım uygulamalarına devam ediyoruz ve süper pratik, süper ucuz malzemelerle yine güzelliğimize güzellik katacağız arkadaşlar inşallah. Bugün ne yapacağız? Şöyle iki tane kalın kesilmiş salatalık var elimde. İki tane kalın kesilmiş salatalığım var elimde arkadaşlar. Bugün göz morluklarımızı e, tedavi etmeye çalışacağız. Gözlerimizi dinlendireceğiz. Göz yorgunluğumuzu alacağız. Geç yattık ya da üzgündük, çok ağladık. Göz torbalarımız oluştu. Sıkıntılı bir süreçteydik. Ya da doğal olarak ya da genetik olarak gözlerimizde morluklarımız var. İşte torbalı ya da sürekli gözlerimizi yorgun hissediyoruz. Çok az uyuduk. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane dilim yapıyoruz. Salatalıktan iki kalın dilim yapıyoruz. Bu yaptığımız dilimi bu haliyle arkadaşlar, bu haliyle buzluğumuza atıyoruz. Buzluğumuzda on beş dakika bekletiyoruz. on beş dakikanın sonrasında buzluktan alıyoruz ve gözlerimizi kapatıyoruz. Uzanıyoruz ve üstüne arkadaşlar, gözlerimizin üstüne bu şekilde bunları yerleştiriyoruz. on beş dakika boyunca bekliyoruz. Sonrasında ve bunu günübirlik uyguluyoruz arkadaşlar. Bu uygulamayı günübirlik yapıyoruz. Sonrasında gözlerinizin dinlendiğini, gözlerinizin nemlendiğini, nemlendirici özelliği var biliyorsunuz salatalığın. Gözlerinizin nemlendiğini, dinlendiğini, arındığını göreceksiniz arkadaşlar. Torba, göz altındaki o torbaların azaldığını göreceksiniz. Ee, o morlukları tamamen hani çözüm değil tabii ki salatalık, daha çok bakım üzerine daha yoğunluk e, var. E, salatalık ve göz arasında diyeyim sizlere ben. Ama farklı videomda da yine gözaltı morluklarını e, nasıl e, açacağız, o morlukları nasıl gidereceğiz onu anlatacağım. Takipte kalın. E, bu arada e, bu verdiğim e, salatalık tarifi tamamen e, torba azaltması, gözaltı torbalarını azaltması, e, gözü dinlendirmesi, gözü rahatlatması, e, nemlendirmesi, bakım yapması yönünden daha çok etkili arkadaşlar. E, bu uygulamayı yapalım. Her gün uygulayalım. Her gün uygulayalım. E, yemeklerden böyle kendimize yaparken azıcık ayıralım. Hemen böyle buzluğumuza atalım onu. on beş dakika dinlendirelim. Fırsat bulduğunda hemen gözlerimize yerleştirelim. Günün hangi saatinde buna fırsat buluyorsanız arkadaşlar, fırsat bulduğunuz e, zaman diliminde muhakkak uygulayın derim. Hem on beş dakikayı da biraz dinlenmiş olursunuz. Hem de gözlerinizi dinlendirmiş olursunuz diyorum. E, umarım denersiniz ve faydasını sizler de görürsünüz diyorum. Mutlu kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Her daim bakımlı kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.